Cemile Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ordu'dayız, ne güzel gün böyle.
Harika bir gün. Ee, sizin aramızda görmek daha da güzel bir e, fırsat.
Peki sizce mutluluk nedir?
Bence mutluluk. Yaşama gelmiş olmak bile e, çok büyük bir ayrıcalık.
Ordu'da en çok sevdiğiniz şeyler neler?
En çok sevdiğim şeyler. Önce kendimle e, çok barışığım. Sosyal e, yanımı çok seviyorum. E, sosyal sorumluluk e, zaman zaman almaya çalışıyorum. Genel e, engelliler adına olsun, e, partim adına olsun çalışmalar güzel.
Bir kelime söyleyeceğim, size hemen çağrıştırdığını söyler misiniz?
Tabii.
Işık,
Hayat,
ayakkabı,
özgürlük,
umut,
gelecek,
anne,
sevgi,
ülke,
ülke. Bunlar hepsinin toplamı.
kadın,
Kadın. Olmazsa olmaz.
insan,
İnsan. İyi bir soru. Ama hemen bir şey çağrıştırmadı.
yaşamak,
Yaşam- Yaşamak.
zorluklar,
Zorluklar. Güzel.
engel,
Yok.
cumhuriyet, ben,
Ben. Ben ee, hangi anlamda onu anlamadım. Ben.
sanat.
Olmazsa olmaz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.